Vücut şekillendirme, estetik cerrahi içerisinde talebin ve yapılma sıklığının son derece hızlı bir biçimde arttığı estetik cerrahi yöntemlerinden biridir. Sadece iki bin on iki yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde vücut şekillendirme hastası ve buna ilişkin yapılan ameliyatların yüzdesi yaklaşık yüzde otuz altı oranında artmıştır. Ülkemizde de obezitenin ve bölgesel yağlanmanın artmasıyla birlikte bu amaç için başvuran hasta sayısı gün geçtikçe artmaktadır. Bu vücut şekillendirme ana başlığı altında büyük bir yüzdeyi halen liposuction tutmaktadır. Liposuction'da talebin fazlalığına ve gelişen teknolojiye bağlı olarak kullanılan yöntemlerde de hastaların ve yöntem yaklaşık olarak Kasım ayından bu yana Ankara Güven Hastanesi'nde de büyük bir artan sıklıkla kullanılmaktadır. Lazer lipolizde işlemin geleneksel liposuction'dan farkı hastada çalışılacak bölgedeki yağların öncelikle lazer ışınlarıyla eritilerek sıvı yağ haline getirilmesidir. Böylece bunu takiben yapılacak liposuction işlemi çok daha az travmatik ve işlem seçici olarak yağ hücrelerine yönelik olduğu için kanama riskinin ve liposuction ameliyatlarında yaptıracak kişilerde büyük bir endişe oluşturulan emboli riskinin de azalmasına yol açmaktadır. Az bir şişlikle morarmanın da az olduğu bir yöntem olarak nitelendirebileceğimiz lazer lipoliz yöntemiyle kişiler profesyonel yaşantılarına çok daha kısa sürede dönebilmektedir. Çalışılan bölgelerde çok ince ve e, hassas e, problarla çalışma imkanı sağladığından sonuçlar eski yöntemlerde hastaların bazılarında gözüken ondülinlenme denen bazı bölgelerde çukurlaşma, bazı bölgelerde çökme şeklindeki komplikasyonları da minimale indirmektedir. Hastanın çabuk profesyonel yaşantısına dönmesi kullanılan korsenin de daha kısa süreyle uygulanmasını hasta açısından sağlamaktadır. Yaklaşık bir ila iki haftalık korse kullanımını takiben günlük yaşantı içerisinde normal aktivitesine dönen hasta sporuna ve profesyonel yaşantısının gerektirdiği her şeye yeniden başlayabilmektedir.
İşlemin bölgesel olarak yapıldığı hastalarda genel anestezi gerektirmemesi ve günübirlik cerrahi dediğimiz işlem yapıldıktan birkaç saat sonra hastanın evine gönderilmesine imkan tanıması yine modern çağ insanı için son derece büyük avantajlardır. Bir diğer artısı da kullanılan lazer ışını yağ hücrelerini sıvı hale getirdiği ve bu sırada yağ hücre çeperlerini de erittiği için çalışılan bölgede daha sonradan yeniden yağ birikme riski veya yağ birikme şansı olmamaktadır. Ankara Güven Hastanesi'nde kullandığımız cihazda yine ülkemizde son derece az sayıda merkezde olan ikinci bir lazer dalga boyuna da sahip olması, işlemi takiben hastalar tarafından bize sorulan yağ hücrelerin boşaldıktan sonra çalışılan alanda bir sarkma olacak mı sorusunu da artık bu yöntemle sarkma minimalize olacak şeklinde cevaplamamıza yol açmaktadır. Çünkü lazer işlemini takiben yapılan liposuction'ın yağ hücrelerinin azaltılmasını veya o bölgenin bölgesel fazlalığının ortadan kaldırılmasını sağlamasını takiben deride oluşacak sarkmayı da ikinci lazer ışınıyla deri altından o doku yaklaşık kırk altı kırk sekiz derece kadar ısıtılarak o bölgede bir kontraksiyon ya da büzüşme sağlanmakta ve böylece sarkma da minimalize edilmektedir. Bu yöntem ile yüksek güvenilirlik sınırları içerisinde emboli riskinin ve kanama riskinin minimalize olduğu son derece başarılı bölgesel fazlalıklardan kurtulacak bir yöntem olduğunu söylemek mümkündür.